Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün hem çok sağlıklı hem de hazırlanması ve sunumu oldukça keyifli bir tarifim var. Kabak sandal yapacağız bugün arkadaşlar. Ben önceden e, musluğun altında kabaklarımızı bıçakla şöyle temizleye temizleye yıkadım. Şimdi size göstermek için buralarını kesmedim. Şu anda keseceğim. Uçlarını şu şekilde alttan üstten kesiyoruz. Şunu da keselim. Şöyle diğerlerini de aynı şekilde keseceğim. Şu şekilde ikiye ayıracağız. Şimdi bunların içlerini şöyle kaşık yardımıyla şu uç kısımlarını almadan, çok da derine gitmeden temizliyoruz. Böyle güzelce oyalım. Tamamını oyacağız. Bunları ben bugün fırına süreceğim arkadaşlar. Instagram'da paylaştığım kabak sandalı tuzlu suda haşlayıp sunmuştum. Bu seferkinde zeytinyağı ve biraz baharatlarla tatlandırıp fırına süreceğim. Yumuşaması için çok pişirmeden hepsini bu şekilde hazırlayacağım. Şu sonuncuyu da tekrar size göstereyim. Kaşıkla çok kolay oluyor arkadaşlar. Kabak oyacağıyla da yapabilirsiniz ama kaşık bence çok daha rahat. Şöyle çevirerek. Bu arada kabaklarımdan bir tanesi uç tarafı yumuşamış diye tekrar yeni bir kabak ilave ettim arkadaşlar. Şöyle işte. Şu baş kısımlarını almayın. Buralara çünkü kıymalarımızı koyduğumuz zaman oradan dökülmesin. Şimdi bunları tabii daha sonra isterseniz mücver yapabilirsiniz ya da zeytinyağı, sarımsak güzelce kavurup üzerine sarımsaklı yoğurt ve kırmızı toz biberle çok güzel bir salata ya da meze olarak kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle çekelim.
Fırına sürmeden önce bunu işlemden geçireceğim şimdi. Zeytinyağımızı şöyle kabımıza koydum iki üç yemek kaşığı kadar. İçine çok az toz biber koyuyorum. Kırmızı toz biberden. Tuz koyuyorum. Sadece tatlandırmak için. Kabaklarımızı biraz da karabiberimizden koyalım. Bunu şimdi fırça yardımıyla şöyle görebiliyor musunuz arkadaşlar? Çırpalım güzelce. Kabaklarımızın, hatta ben şöyle yapacağım. Her tarafına lezzeti geçsin diye. Güzelce bunları sürelim. Önce şu üstlerine sürelim. Sonra arkalarına tekrar ben yedireceğim sosları. Çok fazla baharat kullanmayın. Fırına sürdüğünüzde baharatlar yanmasın arkadaşlar. Şimdi ben şu arkalarına da şöyle biraz sürüp tatlandıracağım. Sonra yüz doksan iki yüz derecelik fırınımıza süreceğim. Çok fazla pişmesine gerek yok. Yumuşasın. Çünkü kıyma, soğan ve harçla beraber tekrar süreceğimiz için arkadaşlar fazla pişirmeyin. Yumuşaması yeterli. Şimdi bunları doğru fırına gönderiyoruz arkadaşlar. Tenceremizin altını yaktım. Şöyle iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağımızdan koydum. Bir adet büyük boy soğanımızı rondodan geçirdim. Onları soğanlarımızla şöyle güzelce kavuralım arkadaşlar. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi burada iki yüz elli gram kadar kıymamız var. Onu da soğanlarımızla birlikte kavuralım.
O bir yandan kavrulurken ben de sebzelerimizi doğruyorum. Biraz e, kapyam vardı, ufak bir kapya. Onu doğradım. Bir tane yeşil biber, bir domates. Şunun altını şöyle kısalım. Domatesimizin kabuklarını soyuyoruz. Bunları da şöyle alalım. Bunları da güzelce sırasıyla ilave edip kavuracağız. Sonra da biraz dereotuyla maydanoz koyacağım. Kabağa çünkü dereotu çok yakışır. Onu koyup koymamakta serbestsiniz arkadaşlar. Bu da şöyle kenarda dursun. Şimdi bir yandan kavuracağız. Tamam. Tam yirmi dakika oldu arkadaşlar. Kabaklarımızı çıkarttım. Bu kadar yumuşaması yeterli. Gayet güzel oldu. Şimdi bunu biraz daha kavuralım. Sonra kabaklarımızın içine yerleştireceğiz. Çok fazla da kurutmanıza gerek yok. Fırında tekrar pişeceği için bu kadar ye-, pişmesi yeterli. Şimdi altını kapatıyorum ve kabaklarımızı içine yerleştirmeye geçiyorum arkadaşlar.
Şimdi sıra geldi kabağımızın sosunu hazırlamaya. Az önce e, tatlandırdığımız tabak var ya arkadaşlar, zeytinyağı, karabiber ve e, toz biber koyduğumuz. Aynı kabı kullandım. Tekrar bir kap kullanmadım. Ona şöyle sıcak su koyuyoruz. Bir su bardağı kadar. Klasik bardaklarla iki yüz mililitrelik. Şöyle salçamızı eziyoruz güzelce. Üzerine dökeceğiz. Tamam, yeterli. Şöyle kenarlarından, şurada salçamız iyice şöyle döke döke. İçinde tuz, karabiber, baharat olduğu için toz biber, tekrar tuz falan dökmedim arkadaşlar. Hepsinde tuz var zaten. Şöyle gezdiriyorum üzerinde. Tamam. Şimdi beşamel sosumuzu hazırlayalım. Tavamıza iki yemek kaşığı tereyağımızı koyuyorum arkadaşlar. Yağımız eridikten sonra iki yemek kaşığı da un koyuyoruz. Şöyle şu bir, şu da iki arkadaşlar. Bunu güzelce kavuralım. Unumuzun kokusu gidene kadar. Şöyle. Şimdi soğuk sütümüzü ekleyebiliriz. Tamamdır. iki su bardağı soğuk sütümüzü ilave ediyoruz. Önce ilk bardağı koyalım, şöyle bir karıştıralım. Altını da açalım. Şöyle. Bu da ikinci bardağımız. Tamamdır. Şimdi Bunu güzelce karıştıralım. Topaklanmasın arkadaşlar. Karıştırmayı bırakmayın. Biraz tuz atıyoruz. Biraz karabiber yeterli. Beşamelimizin kıvamı bu şekilde arkadaşlar. Daha fazla koyulaştırmanıza gerek yok. Bu arada ben dereotu maydanozları unutmuşum. Üzerlerine ilave ettim. Siz harcına ilave edip karıştırıp ondan sonra servis yapın. Şimdi bunları, beşamelleri şöyle çekelim ve üzerlerine gezdirelim. Şimdi üzerlerine rendelemiş olduğumuz kaşar peynirlerini de gezdirelim. Müthiş bir tarif arkadaşlar. Misafirlerinize ikram etmek için oldukça şık hem de çok sağlıklı. Kızartmadım gördüğünüz gibi. Arzu ederseniz kızartarak da yapabilirsiniz. Geçen sefer suda haşlamıştım söylediğim gibi. Instagram'a koyduğumu tuzlu suda haşlayıp yaptım. Bu da gayet lezzetli oldu. Yağda kızartarak da yapılabilir ama daha sağlıklı olsun diye ben fırına sürdüm arkadaşlar kabakları önceden. Şimdi şu kaşarlarımızı da koyalım üzerlerine. Kaşar eridikten sonra hemen çıkaracağız. Zaten fazla kalmayacak artık. Şöyle bolca koyalım üzerlerine. Oh, hem sağlıklı, hem lezzetli, hem gösterişli. Çok güzel bir tarif.
Tamamdır arkadaşlar. Ben şimdi bunu fırına gönderiyorum. Fırından çıktıktan sonra tekrar görüşeceğiz. Evet. Kabaklarımızın içinden çıkanları değerlendirdim arkadaşlar. Zeytinyağı, tuz, karabiberle güzelce soteledim. Sarımsakları da üstüne doğradım. Biraz da dereotu şöyle bir soteledikten sonra, diriliği geçtikten sonra altını kapatacağım. Üzerine yoğurt. İçine sarımsak koymazsanız sarımsaklı yoğurt koyup, e, üzerine yağ yakabilirsiniz. Toz biber, kırmızı biber yakabilirsiniz. Sakın atmayın. Bu çok lezzetli bir tarif. Eğer bunu yapmıyorsanız da mücver yaparsınız. O şekilde değerlendirirsiniz. Bu da kabak sandalımız arkadaşlar. Ne kadar güzel görünüyor. Çocuklarınıza eğer kabak yediremiyorsanız son derece güzel, lezzetli, nefis bir tarif. İlk fırsatta denemenizi, yapınca bana yazmanızı isterim arkadaşlar. Bu arada bunu tavuklu da yapabilirsiniz. Aynen bizim kıymayı kavurduğumuz gibi tavuğu soteleyip domates, biber, e, üzerine de e, yine maydanoz, dereotu koyup beşamelini koyup kaşarını koyduktan sonra fırına verirsiniz. O da tavuklu sandal olur. Ben bugün kıymalısını tercih ettim. Yapıp, yapıp deneyecek arkadaşlarımıza şimdiden kolay gelsin diyorum. Afiyet olsun. Yepyeni tariflerde tekrar görüşünceye değin kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.